Esra Erol'da Emre karısının çıplak görüntülerini paylaştı. Esra Erol'da stüdyolarında bir skandala imza atıldı. Kardeşini bulmak için gelen Tülay hakkında ortaya çıkan gerçekler resmen kan dondurdu. Kocası onu başka erkeklere pazarlayarak para kazanması iddiasıyla gelen ihbarlar haddini aşarken karı kocanın başka erkekleri tuzağa düşürüp inkar ettikleri o görüntüler kısa sürede ortaya çıktı. Komşular dahil karı kocanın gece yarısı para desteleriyle eve döndüklerine şahit olurken Tülay, eşim beni asla kimseye satmıyor demişti. Ama genç kadının maalesef uygunsuz görüntüleri sosyal medyada gündem oldu. Günlerdir herkes bu konuyu konuşuyordu. Güya masumane bir konu ile gelen Tülay, annesiz büyümenin ne kadar acı olduğunu bilip kardeşini bulmak istiyordu. yirmi dört yıllık hasret Esra Erol'da son bulurken akla hayale gelmeyen ihbarlar gelmeye başladı. Bazen insan öyle bir boşluğa düşer, kendi bile nasıl bu hatayı yaptığına şaşar kalırdı. Tıpkı Emre ile Tülay'ın hikayesi de böyleydi. Oysaki yüzlerinin tanınacağı ve ihbarların geleceğini düşünmüş olmaları gerekti. Veya Allah onlara bunu unutturmuştu. Çünkü hiçbir sır ölene kadar gizli kalmayacaktı. Canlı yayına çıkan karı kocanın birçok erkeği tuzağa düşürüp onları soyup Tülay ile birlikte videolarını çekip bu görüntüleri karılarına göstermek tehdidiyle şantaj yaparak para koparmaya çalışıyorlardı. Ve o insanların telefonundaki mobil uygulama ile Emre'nin E F T'leri ortaya çıktı. Karı koca bütün iddiaların hepsini yalanlıyordu. Tülay kocasının asla böyle bir insan olmadığını söylerken genç kadının kardeşi Hayriye ise bunların gerçek olduğunu ve hatta kız kardeşi Tülay'a da yasaklı madde içirerek onu Emre kendisine bağımlı bıraktığını söyledi. Yetiştirme yurdunda büyüyen Emre'nin yaptıkları duyulunca resmen stüdyo buz kesti. Esra Erol bu konunun takibini sürerken canlı yayında geçtiğimiz gün polis ekipleri tarafından götürülen karı koca ifadesi alınmak üzere stüdyodan alınmıştı. Çift bu yüzden bugün programa gelmedi. Çünkü gelen bir başka ihbara göre Tülay'ın artık yüzü kalmadı. Maalesef genç kadının uygunsuz videoları sosyal medyada gündem olduğu konuşulmaya başlandı. Zaten sosyal medya üzerinden tanışan otuz iki yaşındaki Tülay ve yirmi dört yaşındaki Emre'nin bir başka insanları tuzağa düşürmek için evlendikleri ve bu yüzden evliliklerini sürdürüldüğü düşünülürken sizler ele alınan bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?